Evet arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte dedektif kutu oyununu açacağız.
Evet.
Hemen açalım.
Açalım. Doğru.
Kutu oyunumuzun içinden böyle e, galiba dokuz tane kart çıkıyor. Evet, dokuz tane. Bir kırmızı olanında zil koyma yeri var.
Evet. Evet.
Ve kartları. Hemen bunları bir kenara koyalım. Burada kartlarımız var. iki puanlık, üç puanlık. E, bir de bir puanlık kartlarımız var. Şöyle gösterelim. Sonra e, zilimiz var. Bu şekilde. Bir de e, bunun ismini bilmiyorum. Böyle bir şey çıkıyor. Yani oyunun nasıl olduğunu, oyunun nasıl oynandığını gösteriyor. E, şöyle. Bu şekilde. Bir de arkasında yerler var. Kartları bu şekilde dizmemiz gerekiyor ama e, şuradaki gibi değil bizim e, oyunumuzdaki kartlar. Normalinde de böyledir. Burada yanlış göstermişler. E, size de gösterelim hatta. Bu şekilde. Şöyle. Böyle e, şeyler yazıyor işte. Biz hemen oyunu kuralım, sonra gelelim yanınıza. Evet arkadaşlar, oyunumuzu kurduk. Şimdi size nasıl oynandığını, oynanıl, ay söyleyemedim. Nasıl oynanıldığını kısaca gösterelim. Öncelikle şu kartları buraya koyuyoruz ve en üstteki kartı açıyoruz. Sonra onu bulduktan sonra zile basmamız gerekiyor. Ve ben buldum burada hemen. Gördüğünüz gibi. Bu puan benim haneme yazıyor. Bir puan. Sonra iki puanlık bir kart açalım. Açtık. Bu iki kartı da bulmamız gerekiyor bu sefer. Yani iki görseli de. Birisini buldum ben. Ee, diğeri. Hı. İkisini de buldum arkadaşlar. Birisi şurada.
Şurada. Birisi de şurada. Böyle arkadaşlar. E, iki puanlık da bu şekilde oluyor. İki kartı da bulmanız gerekiyor. Benim kardeşim dayanamadı, açtı hemen. Bu da üç puanlık. Yani üç e, görseli de bulmamız gerekiyor. E, nerede? Hepsini buldum. Tavuk bu e, zilin yanında. Kırmızı kartta zilin yanında. Ok da gri kartta. E, Wi-Fi işareti de mavi kart. Bu şekilde arkadaşlar e, buluyoruz. Ve hepimiz bütün kartlar bittikten sonra veya şurada e, yirmi dakika süre yazıyor. yirmi dakika dolduktan sonra herkesin e, puanını sayıyoruz. Ona göre karar veriyoruz. Veriyoruz. Kart sayısına göre değil. E, hiç kutumuzu incelemedik. Ona bakalım bir de. Kutumuzun kenarlarında yine böyle şekiller var. E, böyle. Hmm, şuna bakın. Bu şekilde. Diğer kutumuzun etrafta böyle. Şu kız çok tatlı görünüyor. Böyle işte. Bu kadar. Kardeşim yine açmış. Onu da yapalım, sonra bitirelim videomuzu. Ben durdurma işaretini buldum. Köpeği de buldum ve bastım. Köpek burada arkadaşlar. Size yakından göstermem lazım. Köpek burada arkadaşlar. Şöyle kartı da göstereyim. Köpek burada kemiğiyle birlikte iki puanlık olduğu için durdurma işareti de şurada. Bu şekilde. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Evet.
Yarın görüşmek dileğiyle.
Görüş.
Görüşürüz arkadaşlar. Can can.
Görüşürüz. Çen çen.